Biz şimdi hangisine gidiyoruz?
Bak şuna. Büyük adaya.
En güzeli o mu?
Vallahi bilmiyorum ki. Ben de bir tek ona gidebildim. Artık hepsine birlikte gideriz.
Gideriz. Yusuf, İstanbul'un her yerini gezelim mi? Hatta ilk Kız Kulesi'ne gidelim. E çünkü ben orayı çok merak ediyorum. E böyle akşamları ışıkları falan yanıyormuş. Çok güzel oluyormuş.
Olur. Gideriz. Sen Kız Kulesi'nin hikayesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bir gün kralın bir kızı olmuş. Sarayın kahini de demiş ki prenses on sekiz yaşına geldiğinde yılan tarafından sokularak ölecek.
Gerçekten mi?
Evet. Sonra kral da kızını yılanlardan korumak için Kız Kulesi'ni yaptırmış.
Ha, kurtulmuş yani.
Yok, ölmüş.
Nasıl ya? Denizin ortasına yılan nasıl gelmiş ki?
Prenses on sekiz yaşına geldiğinde saraya bir üzüm sepeti gelmiş. Sepetten de yılan çıkmış.
Tüh ya. Yazık olmuş. Şarkı mı söyleyecekler?
Evet.
Yusuf, ilk şarkı bizim şarkımız olsun mu?
Olsun.
Al aşkım beni yanına, almışım sarhoşluğuna.
Bir ömrü senle aşalım, al uçur beni sonsuza. Kaybetmek varsa ne çıkar, aşkta yer yok hiç korkuya. Öyle günler var ki baştan sonu gelmiş, böyle istenmiş, sen yaşamalısın. Ayrılık beter elinden Tanrı yazmasın. Aşkımı benden kimse ayırmasın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın.
Ne istersen al götür ama sevda bize, aşk bize kalsın. Biz dünyayı çok sevdik, ölüm bizden uzak olsun. Aşık olduk, yüreklendik, kader bizden yana dursun. Hasretlik çektirme Tanrım, gözümüz yollarda kalmasın.